İşte geliyor. Bir halk kahramanı geliyor. Efsane komutan OSMAN PAMUKOĞLU geliyor. Tam bağımsız Türkiye diyor. Başı dik devlet, onurlu millet diyor. Biz siyaseti vatan aşkı olarak biliriz diyor.
Aydın için geliyor, sizler için geliyor. Değerli komutan OSMAN PAMUKOĞLU, sevgili aydınlar sizlerle.
Saygıdeğer, saygıdeğer aydınlar ve kıymetli Hak ve Eşitlik Partisi mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum ve selamlıyorum. Ülke satılan fabrikaları, işletmeleri, bankaları, deniz ve havalimanları, tarım arazileri, tüm stratejik kurumlarıyla artık bize ait değil. Ekonomi IMF ve Dünya Bankası'nın elinde.
Elimizde kalan son öz varlıkları da bizden almak ve yabancılara vermek için ellerinden gelen tüm gayreti gösteriyorlar. Özelleştirme, özelleştirme dedikleri şey sizin ve çocuklarınızın kaybettiklerinin adıdır. Bir ülkede ekonomi, bir ülkede postaneler, bir ülkede bankalar aynı Osmanlı'nın son döneminde olduğu gibi yabancının eline geçtiyse artık o ülke asla ve asla bağımsız, özgür bir ülke değildir. O nedenle ben 23 Ekim'den beri Anadolu'dayım. 60 güne yakın zaman zarfında halkla konuşuyorum, köylere gidiyorum, ilçelere gidiyorum, beldelere gidiyorum ve bu yolun yol olmadığını anlatmak istiyorum. Çünkü artık herkes şunu bilsin. Ağlama zamanı değil, sızlama zamanı değil, şikayet etme zamanı değil. Eylem yapmak, aksiyon yaratmak, hareket yapmak zamanı. Artık uyuyarak, sızlanarak, dur bakalım ne olsun diyerek gidilecek bir yol yok. Ekonomisi tamamen yabancılara konuşlanmış. Bir kısmının yandaş medya dediği. Aslında bir mücadeledeki onların adı işbirlikçidir. Bunlar ve hükümet. 40 tane adam bulmuş, Türkiye'nin her tarafında açılım anlatıyormuş. Siz ne biliyorsunuz da ne anlatacaksınız? Açılım dediğiniz ne? Siz eşkıyanın 25 yıldır sürdürdüğü siyasi mücadelenin aşama aşama nerelere geldiğinden haberiniz var mı? Siz hiç bu mücadelede siyaseten veya fiilen bulundunuz mu? Bu işler sizin işiniz mi? Bir insanın haddini bilmesi kadar kıymetli bir şey olamaz. Şimdi de
Genel çekiyor.
Arkadaş, bu 25 yıl süren mücadelenin neden baş edilemedi ve üstesinden gelemedi üç sözcük vardır. Gerisi lafı güzahtır. Bizim memleketin çocuklarına masal anlatıyorlar, masal. Orta oyuncular masal anlatıyor. Bir, bu 25 yılda hiçbir zaman siyasi iradeyi tam ortaya koyan bir hükümet olmadı. İki, hiçbir zaman doğru, sağlam, güçlü bir istihbaratları olmadı. Üç, eşkıyaya denk, onunla baş edecek şekilde bir örgüt kuran onun karşısına çıkaramadılar. Ama ben bu açılım meselesini daha sonraya bırakıyorum. Efendim, bir insan karnı açsa, işsizse, eğitilmemişse, yoksulsa, fakirse bu insan kanadı kırık kuş gibidir. Bu insan kurumuş bir ağaç gibidir. Bundan erdemli düşünceler, özgür düşünceler, işte ülkenin ekonomisi batmış, yok efendim adamlar orada Türk devleti kuruyorlarmış, yok biz yarı sömürge olmuşuz, yok bağımsızlığı kaybetmişiz, bunu anlayamaz. Ve yapamaz bunu. Onun için ilk yapacağımız şey şu: halkın ekonomik gücünü ne pahasına olursa olsun bütün imkanları kullanarak, arazileri kullanarak, madenleri kullanarak müsrif devleti normal adam gibi harcama yapan bir devlet haline getirerek işçinin, köylünün, emeklinin, esnafın, memurun mali durumunu, kazanç durumunu mutlaka ve mutlaka artıracağız. Başka bir yolumuz yok. Biz toprak olarak dünyada sahip olduğumuz araziler itibariyle, vatan dediğimiz coğrafya itibariyle dünyada en uygun iklim koşullarına sahip bir devletiz. Bundan 10-12 sene önce biz tarımsal ürünlerde dışarıya sattığımızın 7 mislini satıyorduk, 7'de birini alıyorduk.
Yani sattığımız 7, aldığımız 1'di. Bugün ise geldiğimiz durum şu. Bu topraklar artık bizim milleti, halkı besleyemez hale geldi. Buna karşılık 96'da imzalanan Gümrük Birliği ile adaletsiz, haksız bir duruma düşürüldük. Özeti şu. Bütün topraklarımızı en şekilde, en verimli şekilde bütün mali imkanlarla destekleyerek çiftçi ve tarım yapan vatandaşlarımızı ve hayvancılıkla uğraşan insanlarımızı destekleyeceğiz. Her şeyi sübvanse edeceğiz. Devlet tarafından hem mazot